Ben de
Oku oku. Ne okuyorsun? Saçını da güzel yapmışsın.
bak.
Okuyabiliyor musun?
Evet, okuyabiliyorum.
Söyle bakayım, ben de dinleyeyim. Sesli söyle. Allahu Ekber de.
Allah'ım bugün nasıl da bir şey daha verecek. Allah Ekber.
Yusuf, Allah'a dua et bakayım, bir şey iste Allah'tan. Ne isteyeceksin?
Ben de yavaş da.
Ne güzel okudun tatlım.
Evet, çok güzel okudum.
Hadi dua da et bakayım.
Duamı hemen ederiz.